Miras mevzusu, Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bizlere tafsilatlı olarak anlattığı birkaç mevzudan bir tanesini teşkil etmektedir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim namaz kılınız der, oruç tutunuz der, zekat veriniz der ve buna benzer birçok emri icmalen, özetle geçer. Tafsilatını Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bırakır. Ama söz konusu mesele miras olunca bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de neredeyse iki sayfayı aşkın ayeti kerime bulunmaktadır. Nisa suresinin başlarında ve sonunda farklı ayetlerde Kur'an-ı Kerim bizlere miras hukukunu, ölen bir kimsenin kalan mal varlığının akrabalarına nasıl bölüştürüleceğini uzun uzadıya anlatır.
Evet.
Niye? Çünkü mal meselesi, hani Türkçemize de geçmiş ya, mal canın yongasıdır diye.
Evet.
Adamın bir tanesi can değil ki bu demiş, çıkartıp da vereyim. Yani maldan feragat etmek kolay olmuyor ne hikmetinse. Cenab-ı Allah insan fıtratına böyle bir mala karşı e, bir meyil yaratmış. Dolayısıyla insan mal sahibi olmayı, mülk sahibi olmayı, varlık içerisinde bulunmayı her zaman arzu ediyor. Bu yönüyle de iş mala gelince ondan feragat etmek, vazgeçmek, tabirini düzgün ifadeyle kullanacak olursak, hakkı olana kişinin razı olması kolay olmuyor. Bu yüzden Cenab-ı Allah uzun uzadıya kimin ne alacağını Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Ve bunun peşinde de bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşar, Allah'ın hükümlerini kabul etmezse kendine haksızlık etmiş, yoktan yere kendini cehennem azabına atmış olur buyuruyor. Dolayısıyla bu konular çok önemli konular. Bir kimse gece gündüz namaz kılsa, ömrünün her gününü oruçlu geçirse, çok hayır hasanat sahibi olsa ama kendisine helal olmayan bir malı velev ki bir takım gerekçelerle kendisine işte mer'i hukuk adına verilmiş olsa bile almaya kalksa bir haksızlık yapmıştır, bir zulüm icra etmiştir. Hele de bunun eğer Allah böyle buyurduğu halde inadına Allah'ın hükmünü takmayarak tabiri caizse Allah muhafaza etsin yapmaya kalkarsa imani bir tehlikeye de kendini atmış olur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bize neyi emrediyorsa, bizlere neyi yasaklıyorsa bir Müslüman olarak bunları peşinen kabul etmekle mükellefiz. Babamız öldü, annemiz öldü, kardeşimiz öldü, oğlumuz öldü. Allah mirası nasıl bölüşmemizi emrediyorsa öyle bölüşmemiz gerektiğini kabul etmek durumundayız. Belki bölüşürken bir takım eksiklerimiz, bir takım ne bileyim e, yersiz tasarruflarımız olmuş olabilir. Bunların yanlış olduğunu, bunların aslında Allah katında doğru olmadığını bilerek bunu yaparsak günahkar olmuş oluruz.
Evet.
Ama öyle değil de artık zaman değişti. Nitekim bazı kendini bilmez zevat da bu tür ifadelerde bulunmakta. Söz gelimi Kur'an-ı Kerim erkek evlatla kız evlat arasında miras bölüşümünü bir rejime bağlamış, bir miras rejimi söz konusudur. Her hukuk düzeninin, Huzeyfe kardeşim, her hukuk sisteminin bir miras rejimi vardır.
Evet.
Burada o toplumun sosyolojik dinamiklerine göre şekillenen uygulamalar söz konusudur. Cenab-ı Allah İslam dinini biz Müslümanlara, Allah'a kul olduğuna inanan insanlara bütüncül bir şeriatın, bir hukuk nizamının bir parçası olarak emretmektedir. Yani bu mütekamil, entegre sistemin bir parçası olması hasebiyle her yönüyle mükemmel bir miras hukuku Allah'ın emrettiği Kur'an-ı Kerim'de müminlere yönelik emir buyurulmaktadır. Dolayısıyla buradan bir parça üzerinden tartışma çıkartmaya çalışmak. Efendim e, mesela yıllar önce okumuştum, hala o e, zat mevcut piyasada da e, konuşmakta, etmekte. Diyor ki İslam'ın miras hukuku bin dört yüz sene öncesinin toplumsal şartlarına göre şekillenmiştir. O gün kadın çalışmadığı için, iktisadi hayatın içerisinde bulunmadığı için o günün şartlarında kadına kardeşi erkekten daha az pay verilmiştir diye başlıyor. Bugün ise kadının iktisadi hayatın içerisinde olduğunu, artık çalıştığını, para kazandığını, aileye yardımda bulunduğunu, belki de mirasçısı olacağı babasına erkek kardeşinden daha fazla yararlı olduğunu anlatarak netice itibariyle hiç olmazsa diyor eşit bölüşmeleri lazım. Belki kendince biraz daha ileriye giderek kadınlara yönelik bir lehte ayrımcılık yaparak kız çocuğunun mirastan daha fazla pay almasını söylemek istiyor ama hiç olmazsa diyor eşit bölüşmeleri lazım. Bunu da direkt olarak böyle ifade edemediğinden diyor ki bugünün hemşire olmuş, avukat olmuş, belki yargıç olmuş kadınlarına bunu nasıl izah edeceksiniz diye sanki Allah'ın kitabında, Allah'ın bizlere emrettiği şeriat nizamında bir eksik varmış, bir gedik varmış, anlatılması, izah edilmesi problemli bir yön varmış gibi takdim etmeye çalışıyor.
Evet.
Maalesef bu düşünce içerisinde olan birçok kimse de mevcut. Öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim dünyevi olarak, göreceli olarak aleyhimize bile olsa Allah neyi emrediyorsa emrettiği şekilde yapmaya mecburuz. Yapmamız gerektiğine inanmak durumundayız. Aksi halde mümin olma vasfını kaybederiz. Allah muhafaza etsin. Öncelikle Allah Kur'an'da ne demişse o doğrudur diye inanmakla mükellefiz. İkinci olarak da Allah'ın bu emrettiklerini yerine getirmek durumundayız.
Evet hocam.
İşte burada Yunus'umuzun güzel bir sözü var. Mal sahibi, mülk sahibi, hane bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan.
İlk saat.
Bu miras rejimi içerisinde Allah kimi zengin etmeyi murad etmişse o zengin olur.
Kimi fakir etmeyi murad etmişse o fakir olur. Dolayısıyla burada aslında kimseye karşılıksız havadan bir ayrıcalık getirilmiş değil. Evet, bir babanın mirasını bölüşen erkek ve kız çocukların arasında kız çocuğu erkek çocuğun aldığının yarısını alır. Alır fakat bu aldığı yarısı hiçbir mükellefiyet söz konusu olmaksızın alınan bir yarıdır. Öte taraftan kız kardeşinin aldığı hissenin iki kat fazlasını alan erkek kardeş birçok yükümlülükler içerisinde ve o yükümlülükleri yerine getirme mecburiyetindedir. Dolayısıyla tarihimize baktığımız zaman da mesela Osmanlı medeniyeti vakıf medeniyeti olarak bilinir. Bu vakıf medeniyeti içerisinde en çok vakıf sahibi olan hanımlardır. Niye? Çünkü onların mal varlığı, mülkleri sorumluluk taşımayan mülklerdir. Yani mesela erkeğin kendisini geçindirme mükellefiyeti vardır. Hanımını, çoluğunu, çocuğunu geçindirme mükellefiyeti vardır. Muhtaç olmaları durumunda annesini, babasını, kız kardeşlerini, amcasını, amca çocuklarını, amca kızlarını vesaire böyle merkezden etrafa doğru genişleyen bir sorumluluk dairesi vardır erkeğin. Ama kadının böyle bir sorumluluk dairesi yoktur. Kadının kendisi zengin dahi olsa aile içi harcamaları koca yapmakla mükelleftir. Kadın kendi parasına dokunmaz. Onun parası sürekli olarak artar. Dolayısıyla işte böyle büyük servetler miras yoluyla kendilerine kalmış olan veya ticaret yapmış olan, biliyorsunuz bizim kadınlarımız ticaret yaparlar. Fiilen ticaretin içerisinde olmasalar da ticarete finans desteği sağlamak yoluyla ticaret yaparlar. Güvendikleri kimselere mallarını emanet ederler veya bizzat kendileri de ticaretin içerisinde olabilirler. Böylelikle servetlerini nemalandırırlar. Herhangi bir sorumlulukları da olmadığı için risk alma konusunda erkeklerden daha cesur da davranabilirler. Nihayetinde bir erkek bir ticari adım atarken tereddüt edebilir. Çünkü eğer malımı, mülkümü kaybedersem çoluğuma, çocuğuma nasıl bakacağım endişesi taşır. Ama kadının böyle bir sorumluluğu yoktur ki. Yani çoluğuna, çocuğuna bakma yükümlülüğü yoktur kadının.
Kadın olduğu için sıfırı tüketse bile amiyane ifadesiyle ona bakmakla yükümlü olan erkek akrabaları vardır. Dolayısıyla kadın ticarette daha rahat bir şekilde risk alabilmektedir. Bu şekilde servetine servet katan Osmanlı hanımefendileri sadece dünya ticaretini de düşünmemişler tabii. Ahirete yönelik ticaretin içerisine de girmişler ve devasa vakıf eserleri bırakmışlardır. Hala o eserler onların ardından çalışmakta ve onların sevap defterlerine her gün sevap kaydetmekte, gelirlerine gelir irad etmektedir.
Evet.
Dolayısıyla bu çok detaylı bir konu. Belki zaman zaman yer yer bunlara temas etmek durumunda olacağız.
Evet.
Ee, binaenaleyh şunu her Müslümanın bilmesi lazım. Allah neyi hakkımız olarak bize vermiş ise onu alabiliriz. Onu almamız bize helaldir. Dolayısıyla hakkımız olmayan bir şeyi birileri yağlayıp bağlayıp getirip önümüze koysalar bile onu almaya dinimiz müsaade etmiyorsa onu alamayız. Bunu böylelikle bir kez daha hatırlatmış olalım.
Evet.
Şimdi değerli e, dinleyenimizin sorusuna dönecek olursak, dedesinden kalma bir binadan bahsediyor. Bu durumda tabii binanın satış tarihi değil de önemli olan Huzeyfe kardeşim, dedesi vefat ettiğinde ona kimlerin mirasçı olduğudur. Dede vefat ettiğinde kimler ona mirasçı olabilmektedir? Bu nokta önemli. Onun tespiti gerekiyor. Dolayısıyla e, dedesine vefat ettiği gün mirasçı olanlar o mülk satıldığında o mirasın taksimi gereği mülkü paylaşabilirler. Bugün hayatta kimin olduğu önemli değil.
Evet.
Dedesi vefat ettiğinde hayatta olanların kim oldukları önemli. Bunun da yolu birebir bölgesindeki Diyanetimize bağlı müftülüğe gidip oradaki uzman arkadaşlarla oturup konuşup meseleyi anlatıp bunu öğrenebilirler. Ama her halükarda bütün mirasçıların birbirlerine haklarını helal etmek suretiyle sahip oldukları malın helal yolla kendilerine intikaline dikkat etmelerini bizler buradan tavsiye ederiz. Cenab-ı Allah helalinden mal mülk sahibi olmayı hepimize nasip müyesser eylesin. Sahip olduğumuz malı, mülkü de yine kendi rızasına uygun bir şekilde kullanabilmeyi nasip eylesin. Öbür türlü milletin vebaliyle ahirete gideriz. Eziyeti, hesabı, sorgusu, suali bize olur ama safasını başkaları sürerler. Bu da takdir edersiniz ki en acıklı durumlardan biri olur. Allah cemi cümlemizi böyle akıbetlere düşmekten muhafaza eylesin.